Uzakta ama hızla dünyaya yaklaşmakta. Tam 52 gün var. Mekke-i Mükerreme'de bir felaket haberi. Yemen valisi Ebrehe Kabe'ye saldıracak. Abdülmuttalib'in alınan 200 devesi. Mekke'nin reisi develerini istiyor. Kabe'nin sahibi Kabe'yi korur. Ebrehe öfkeli, onu bana karşı kimse koruyamaz diyor. Kureyş'in ulusu son sözünü söylüyor. Ben ona karışmam. İşte sen, işte o.
52 gün var. Mekke halkı tepelere yürür, dağ başlarına. Mekke boşaltılır. Harem-i Şerif mahzun, Abdülmuttalip mahzun ve kuşlar ayak yapılarından belli ki sadece uçmak için yaratılmışlar. Bir yere kesinlikle konmayacaklar. Kuşlar dünya semasına hızla yaklaşmaktalar.
52 gün var. Muhassab Vadisi'nde Ebrehe'nin ordusu, en önde devasa bir fil, ardında 60 bin sefil Kabe'yi yıkmak için harekete geçiyor. Daha adım atmadan fil, Ebrehe'nin yol göstericisi Tufeyl yaklaşıp kulağına bir şeyler fısıldıyor. Mamut sağ ve selametle geldiğin yere dön. Çünkü sen Allah'ın dokunulmaz kıldığı memlekettesin. Ve Tufeyl de çekilir dağlara ve fil dizlerinin üstüne çöker. Orduda bir kargaşa. Ne oldu bu file? Yönü başka tarafa çevrilince koşuyor en derece bir süratle. Ucu sivri demirler sokuluyor burnuna. Mamut kalksın ve yürüsün diye. Ama nafile, tam o esnada gökyüzünde Yemen tarafında bir karartı, kapkara bir bulut gibi gitgide yaklaşan, yaklaştıkça netleşen bir karartı ve sapsarı kesilen yüzler ve dehşetle açılan gözler. Bir ses dayanabileceksiniz. Bakın diyor. Çünkü gökten ebabiller yağıyor. Yeryüzünde hiç görülmemiş kuşlar. İrili, ufaklı, bölük bölük, fırta fırta. Birbiri ardınca vahşi hayvanların başı gibi ve alınlarında bir yazı. El Kahhar, belki azap için yaratılmışlar. İşte başlıyor azap. Ebrehe'nin 60 bin kişilik ordusu ve sicim gibi yağan taşlar, taşlaşmış yürekleri söküp çıkaran taşlar.
52 gün var. Kabe yalnız değil, Kabe sahipsiz değil. Ve haykırıyor Kabe. Hani nerede ordunuz? Hani gururlanıyordunuz? Hani kaçış yurdunuz?